Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde ne gibi ürünler gelecek, hep birlikte görelim. Chefs markasının krep tavaları, fiyatları ise 239 lira, 26 santim çapındaki. Şöyle göstereyim. Evet, burada da Tefal'in var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 649 lira. Bunlar da 25 santim çapındaki krep tavaları, Tefal markasının ürünleri. Tefal'in wok tavaları var. Fiyatları ise bunların 999 lira. Bunlar 28 santim çapında. Chefs markasının kızartma tencereleri de var. 22 santim çapında, fiyatı 359 lira. Evet, Tefal'in de düdüklü tenceresi, fiyatı 5750 lira. Bunlar da şöyle göstereyim bu şekilde. Evet, burada da şöyle sunum tepsileri, fiyatları ise 35 lira. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da yuvarlak olanı var. Onu da göstereyim. Bunların fiyatını şu anda göremedim. Evet, Paşabahçe'nin mercan ikili kulplu bardakları, fiyatları 55 lira. Banette'nin çerezlikleri var. 7 parçadan oluşuyor. Fiyatları ise 279 lira. Evet, burada da şöyle cam kavanoz, bu şekilde silikonlu, fiyat ise 200 lira. Paşabahçe'nin Nova su bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları 249 liradan 200 liraya düşmüş. Banette'nin salata kaseleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 129 lira. 16 santim çapında emel dekorlu kaseler, fiyatları 175 lira. Evet, burada da Banette'nin yuvarlak çerezlikleri var. Dörtlü olarak satılıyor. 159 lira. Paşabahçe'nin Elisya çay bardakları var. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları 299 lira. Paşabahçe'nin Elisya kaseleri var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 269 lira. Grislov markasının cam kupa bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları 149 lira. Etla markasının dondurmalıkları. Bunlar 250 cc çapında, fiyatları 39 lira.
Paşabahçe'nin ikili borcamları fiyatları ise 269 lira. Evet, Paşabahçe'nin meşrubat bardakları fiyatları 179 lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Burada da şöyle yastık kılıfları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Morilla markasının fiyatları ise 59 lira. Şöyle farklı renk seçenekleri var. Evet, burada da yüz havluları var. 50 x 70. Fiyatları ise 85 lira. Lake markasının bambu kapaklı desenli kavanozları fiyatları ise 99 lira. Bunlar 1 litrelik oluyor ve daha küçük boyu var. Onu da göstereyim. Bunlar da 600 cc çapında, fiyatları ise 89 lira. Evet, süzmeli böyle süzgeçli saklama kapları var. Fiyatları ise 99 lira. Bunlar 2 litrelik oluyor ve 2,5 litrelik olanı da fiyatları 109 lira. Bunlar da bu şekilde ürünler. Evet, gold simli çay setleri, bunlar 12 parçadan oluşuyor. Fiyatları 449 lira. Okey markasının şöyle iki bıçak bir soyacağı fiyatları 75 lira. Kütahya porselenin şöyle tabak çeşitleri de fiyatları 75 lira. Şöyle kaselerini de göstereyim. Evet, yemek tabakları da aynı şekilde. Fiyatları ise 75 lira ve servis tabakları da bu şekilde. Şeys markasının karnıyarık tenceresi 22 santim çapında, fiyatı 399 lira. Evet, burada da semaver çay bardakları üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 109 lira. Vip Ahmet ürünü üçgen uçlu saklama kapları fiyatları ise 49 lira. Sarkap markasının desenli metal kutuları şu anda indirimde. Fiyatları 149 liradan 119 lira. Bambu kapaklı renkli cam sürahiler fiyatları 329 lira. Panette'nin pasta tabakları var. Bunların da fiyatları 359 lira. Evet, bir adet büyük, 4 adet de küçük oluyor. 4 artı 1. Evet, burada da bebek basamakları var. Dünya plastik ürünleri 149 lira. Ve palet var. Palex'in otomatik temizleyicisi 1090 lira. Titreşim veren spor aleti var. Onun da fiyatı 2119 lira. Fakir markasının basit Türk kahve makinesi var. 1690 lira. Ve Abdullah Efendi Türk kahve makinesi var. Közde sütlü. Fiyatı 1590 TL.
Philips'in kahve makinesi var. Fiyatı ise 1990 TL. Ve Hair markasının Chef's çay makinesi 1500 voltluk, fiyatı ise 1790 lira. Tefal'in natürel doğrayıcısı var 500 milimlik, fiyatları ise 649 lira. Kumtel markasının mini fırını var. Fiyatı 2150. Evet, Kumtel'in de mutfak robotu var. 350 voltluk, fiyatı 1390 lira. Philips'in buharlı kazanlı ütüsü, fiyatı ise 5490 TL. Evet, Philips'in buharlı ütüsü de geliyor arkadaşlar. Bunlar fiyatları 2090 TL. Tefal markasının şöyle 32 santim çapındaki tavası, fiyatı 849 lira. Bayağı büyük, güzel. Tefal ürünleri de gerçekten çok güzelmiş. Ve burada daha küçük boyu var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatı 649 lira. Bunlar da 25 santim çapındaki bu şekilde tavaları. Evet, burada Hobby Life markasının bölmeli çay poşet kutuları, fiyatları ise 59 lira. Ve burada kaseler var. Colarina markasının fiyatları ise 89 lira. Ve kapak renkleri değişiyor ve burada da daha küçük boyu var. Fiyatı 59 lira. Evet, burada da bambu sunumluk var. Fiyatı 189 lira. Evet, burada da yine böyle bambu sunumluk var. Peynir tahtası. Fiyatları ise 119 lira. Evet, burada da böyle farklı sunumluklar var. Fiyatları 189 lira. Saklama kabı ve kurabiye setleri fiyatları 99 lira. Evet, burada da Grislo markasının espresso bardakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise 99 lira. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Bella markasının şöyle kaseleri var. Fiyatları ise 34 lira. Ve şöyle La markasının çerezlikleri, fiyatları ise 29 lira. Bunlar kare oluyor. Ve burada şöyle servis tabakları var. 230 cc çapında, fiyatı 29 lira. Ve burada şöyle üçlü kulplu bardaklar var. Bunlar da fiyatları 99 lira. Ve bıçaklar var. Tane fiyatı 25 lira meyve bıçakları.
Paşabahçe'nin saklama kapları var. Bunlar 2500 cc çapında. Fiyatları ise 199 lira ve mavi kapaklı olanlar da 109 lira. Ve plastik ürünler var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise 49 lira. Vip Ahmet ürünleri oluyor. Şu şekilde de ve şöyle bir göstereyim. Grislo markasının şöyle tatlı kaseleri var. Fiyatları 189 lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Ve meyve sepetleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 55 lira. Evet, burada da şöyle La markasının meşrubat bardakları var. Üçlü olarak satılıyor. 149 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.